Gel. Gel oğlum gel. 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 Baba gel. Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz kar yiyorlar. Gel. Gel yavrularım gel. Gel kızım gel. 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 Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şu anda bir metrenin üzerinde kar var. Bakın şimdi şöyle görüyorsunuz. Buradan doğru kümesin girişi. Bu hobi olaraktan benim otuz kırk tane tavuklarım var. Gel yavrularım gel. Gel kızım gel. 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 Bak, kar yiyorlar görüyorsunuz arkadaşlar. Gel. Bunlar da bizim kazlarımız. Şimdi bunların yiyeceklerini böyle dışarıya koyduk arkadaşlar. Şimdi içeride olduğu zamanlar döküyorlar sularını. Hep üstleri çamur olmuş zaten. Bundan dolayı kümes çamur olmuş. Onun için sularını dışarı koyuyoruz. Dışarıda kendi haline kar yiyorlar görüyorsunuz arkadaşlar. Gel. Gel yavrum gel. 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 Gel canım gel. Burası bunların kümeslerin olduğu yer. Kardan kaplandı şu anda. Sadece kapılarının olduğu yer açık. Burada ördeklerimizin, kazlarımızın dışarıda yiyecekleri var. Kar yiyorlar görüyorsunuz arkadaşlar. Gel yavrum gel. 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 Gel kızım gel. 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 Kar gören kaz çok lezzetli olur derler. İşte biz de bunları böyle saldık. yirmi civarındaydı bunlar. altı tane kaldı.
Kar yiyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar.